Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'dan kaçış oynayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ay, yine bir yerlere girdik büyük ihtimalle. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada şeyden attım. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Benim oturmam lazım. Heh, tamam. Ee, oradan nereye gideceğiz? Veya ben kendimi kandırıyorum. <laughs> Ben kendimi kandırıyorum. Aa. Bir şey söyleyeyim. Ben nasıl söyleyeceğim onu? İnsan bir öğretmek için bir şey de koyardı. Neyse biz süreriz arkadaşlar. Ateş. Ay, ay, ay. Bir şey söyleyeceğim. Ben zaten normal hayatta da helikopter süremiyorum. Doğal halini. Abi ben nasıl süreceğim? Üf. Üf, ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet. Ben şimdi yöntemi çözdüm. Aa, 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 aa. Ayıp, ayıp. Gayecim bu arada sana selam atıyorum ve Gaye orada. Görebiliyorum seni Gaye. Ah bakın. <laughs> Şimdi diyorsunuzdur şimdi siz. Yuh yuh nasıl görmedin onu demeyin. Görmedim. Evet şimdi şuradan atlayalım. Tamam geçtik burayı. Çok güzel bir şekilde. Gayecim ben video çekiyorum canım. Şu iki yere gıcık olmadım değil. Gerçekten. Tamam. Kadir. Kadir. Nereden atlıyorduk şimdi? Dümdüz ilerliyorduk değil mi? Evet. Gayecim buradan buradan canım buradan. Buradan buradan. Buradan. Kızı yanlış yönlendirmeyelim. Heh. Aferin sana. Şimdi Gayecim eğer videomu izliyorsan ben seni bekleyemem çünkü video sürem yetmeyecek büyük ihtimalle.
Ay tamam. Düştük ama tekrar ayağa kalktık. <laughs> Evet. Atlı. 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 Şuna giriyorum. Ve yanlış. Şu. Evet doğru. O zaman what? Tamam. Hmm, buradanmış. Tamam. Heh. Teşekkür ederim. Arkadaşlar herhalde ben bir yerden yanlış anladım. Atladım ve benim oyunum kasıldığı için herhalde orada yanmadı. Ama oradan checkpoint aldığım için yansam bile orada yapıyoruz. Şimdi kutunun içine girdik. Daha doğrusu giremedik. Evet. Benim arkadaşlar Robux'um olmadığı için yüzerek gidiyorum. Ben şimdi yüzdüğüm yere vardığımda videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz noktaya geldik. Şimdi nereden nereye atlıyoruz? Ay çok teşekkür ederim canım. Ya kaçtım değil canım benim. Kaçmadım. Sadece şey yaptım. Ee, kaçmadım canım. Sadece süre yetmediği için seni bekleyemedim. <laughs> Bulmuştun ama kaçtım yazmış. Ben şimdi sana ne diyeyim? Evet. Şimdi buradan checkpoint'imizi aldık. Sanırsam. Arkadaşlar bugün takipçilerimle bir oyun oynamak. Ne? Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir şey oldu, o yüzden geçmedim. Gaycım bana şimdi kinlisindir büyük ihtimalle. Canım benim. Kinlenme boşuna. Çünkü videoda olduğum için dediğim gibi arkadaşlar bir gün ben bütün takipçilerimle birlikte bir oyun buluşması yapmak istiyorum. Buluşma değil de oyun oynamak istiyorum. Eğer siz de benimle oyun oynamak istiyorsanız kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın yorumlara. Ve, ve beni arkadaş eklemeyi unutmayın. Bunları yaptıktan sonra zaten beraber oynayabiliriz. Şuradan da atladık. Tamam. Ah, tamam. Sanki ice tea içiyorum. Yapıyorum.
Evet, şimdi buraya ışınlandık. Arkadaşlar ben helikopter nedenini anladım. Helikopterle daha hemen hileli bir şekilde geçebiliriz diye bence. Ben olsam öyle bir şey yapmazdım. Herkes için yapardım ama işte oyunun tadı kalmazdı. Bence Robux'lular çok şanslı. Parkur yap geçemeden, parkur yapmadan bile geçebilirler. Eğer sonunu merak ediyorlarsa. Ama maalesef bizler Robux'suzlar geçemiyoruz işte. Öyle hileli bir şekilde. Neyse o zaman geçelim hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde dediğim bu. Evet, şimdi kakacıkların arasından geçiyoruz. Ve merdivenden doğru geçelim. Tamam. Ah be, yandık. Bakalım arkadaşlar aracım çıkmış mı? Çıkmamış canım benim ya. Değmiyorum değil mi? Tamam, değmiyorum. Arkadaşlar bugün de karakter bir şey yapmak istiyorum. Hani böyle kalçaları, yani kalçaları şurada olanlar var ya, şuraya kadar. Onlardan istiyorum ben. Ama bilmem olur mu olmaz. Şu an bir şeyler deniyorum. Yüzüm gözüküyordu arkadaşlar. Var arkadaşlar, fake cam videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ama like önemli değil. Bizim için ne önemliydi arkadaşlar? Abone sayısı önemli. Değil mi? Temin de yüzüm gözüküyordu az kalsın ki sakladım. Saçımı gördüm sadece. O yüzden azıcık mutluyum. O zaman şuradan geçeyim. Öyle videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik o lanet yerden. <clears throat> Şimdi nereden? Aşağı atlıyoruz. V P. Hayır. Ben buradan geçemem arkadaşlar. Ya benim örümceklere arkadaşlar fobim vardı. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen geçmem lazım. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Hayır, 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 yanmamam da lazım. Arkadaşlar sizin neye fobiniz var? Benim yılan, fare ve örümceklere. Onlardan aşırı derece iğreniyorum.
Evet, şimdi kakacıklardan sakince geçiyoruz. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Şimdi bir şey diyecektim ama. <laughs> Ya şimdi söyleyeceğim ama gerçekten alınmayın, tamam mı? Kak köpek kakası gibi gerçekten aynısı. Neyse baştan geçeyim arkadaşlar, öyle başlatırım. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şimdi yukarı çıkalım. Zıp zıp yapalım şimdi. Zıp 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 piu. Bizi, bizi gitsin almadı. Tamam arkadaşlar, aldı şimdi. Ay ay. Öf, öldük ve normalde. Arkadaşlar bu arada Elif Su demiş ki e, ikinci videosunda. Bir dakika, şimdi ses geliyor. Bakın şimdi bunu durduracağım. Hokus pokus. Şaka yapıyorum, balıkların akvaryumu. Ee, Elif Su şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Benim oyun bana oyun seçin ama korku oyunları seçmeyin. Ben korku oyunlarından çok korkuyorum demiş. Bana arkadaşlar söyleyebilirsiniz. Bana Elif Su'ya söylemek istediğiniz korku oyunları söyleyemiyorsanız bana söyleyin, ben oynarım. İlerleyelim. Zuppi, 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 zuppi. Nerede? Evet, şimdi arkadaşlar yine yüzerek mi geçeceğiz yoksa bir şey... Ne kadar kör oğlu körüm ya. Yani neyse, kör olsam böyle geçe... Yani kör bir insan olsa böyle geçemezdi ama illa bir şey şekilde görürdü. Ee, biz nereden geçeceğiz şimdi? Herhalde buradan geçeceğiz. Anlamadım. Arabaların üstünden atlayacağız sanırım. Evet. Ve oyunumuz arkadaşlar bitiyor sanırım. Aranızda bu oyunu hiç oynayan var mı? Varsa yorumlara yazsın. Neyse. Sakin şu an. Arkadaşlar bu akşam hangi diziniz var? Benim Sefir'in Kızı. Ama daha doğrusu artık izlemiyorum. Sevmiyorum çünkü. Pardon, ne Sefir'in Kızı ya. Beynim gitmiş ya. Bu akşam Çarşamba günü Aydan Doğduğun Ev Kaderindendir var. Siz peki hangi filmleri seviyorsunuz? Evet, şimdi hızlı hızlı gidiyoruz. Ron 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 ron.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan tırmanıyoruz. Şuradan atladık. Şimdi hop. Hop. Tamam, atladık. Ta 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 ta. Evet, şuradan da atladığımıza göre şuradan gideceğiz. Evet. Arkadaşlar bugün ben çok aktifim. Haberiniz olsun. Kanalımda durun. Şuradan ben bir geçeyim, öyle başlatayım. Evet, şimdi geçiyoruz. Bir an önce bitmesi dileğiyle oyunun. Çünkü arkadaşlar vaktimiz daralmak üzere. Oradan of. Hapşıracağım. <coughs> Ay, iyi yaşayın dediğinizi duyuyorum şu an, çok teşekkür ederim. Ay, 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 ay. Oradan geçemiyorum. Oradan geçeyim ben. Evet, ben şuradan bir geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tekrardan bölüme. Normalde ben buraya geçip başlatacaktım. Şimdi oyuna girenler diyecek diye düşündüm. Neden acaba Asya abla bu oyuna girdi de bu gözükmedi? Şimdi ben kapatıp tekrar buraya geldik. Hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Saniyeler hemen. Çok hızlanıyor saniyeler. Lütfen YouTube alsın ya. Ne olur alsın ya. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geçtik. Ara sıra videoları durduruyorum arkadaşlar. Çünkü saniyemiz azalmaya başladı. Ya. Neyse. Çift karadan bir kız olmak yok. Ya diyemek yok. Neyse ben şuraları bir geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı ilerledim ve bayağı da geride kalmışım. Yani şey arkadaşlar, video başlatmayı unutmuşum ben. Şurada.